Yeditepe Üniversitesi Eğitim Fakültesi Dekan Yardımcısı ve İlköğretim Matematik Öğretmenliği Programı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Hülya Kılıç. Hoş geldiniz Hülya Hocam.
Hoş bulduk.
Ee, yine aynı şekilde Eğitim Fakültesi Dekan Yardımcısı, Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Programı Başkanı Doçent Doktor Yelkin Diker Coşkun. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi Eğitim Fakültesi, eğitimin önemini bir kez daha anladık klişe bir cümleyle gireceğim ama gerçekten günlerdir programda konuşuyoruz ya okullar açılmazsa. Bu soruya herkes şey diyor, hayır hayır açılacak, ya açılacak ya açılacak, başka çaremiz yok. Ee, öğretmenlerimizin kıymetini anladık, yani bütün biz aileler olarak da bunu çok iyi kavradık. Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Ee, öğretmen yetiştiriyorsunuz ve şöylesi bir dönemde daha da zor olduğunu anladık değil mi? Öğretmen yetiştirmenin daha da zor olduğunu anladık.
Evet, nitelikli öğretmene olan ihtiyacın ne kadar önemli olduğunu. En çok da şunu anladık, eğitimin tek bir boyutu yok. Biz genellikle eğitimde akademik becerilere odaklanmış bir ülkeyiz. Eğitim sisteminin işleyişi o doğrultudaydı ama eğitimin sosyal ve psikolojik boyutları olduğunu da pandemi bize hatırlattı.
Hmm.
Bu özellikleri yönetebilecek, esnekliğe sahip, yaşam boyu kendini geliştirebilecek, kariyerini bu doğrultuda ilerletebilecek öğretmenlere de öğretmenliğin de bir kariyer süreci olduğunu ve değişimlere adapte olabilecek öğretmenlere sistemin her zaman ihtiyaç duyduğunu aslında bize öğretti.
Hmm. Şimdi aslında öğretmenlerimize biz bir bakalım dedik. Kuşaktan kuşağa öğretmenler, yeni nesil hep Z kuşağından bahsediyoruz.
Hı hı.
İşte kimler sesleniyor, hangi kuşak sesleniyor? Ee, ağırlıklı Y kuşağı öğretmenler yirmi iki kırk, yirmi iki kırk bir yaş arası yüzde ellisi. X kuşağı yüzde kırkını oluşturuyor. kırk iki elli altı yaş öğretmenler. Dolayısıyla o kendini güncelleme meselesi önemli. Hani önceden biraz daha müfredat merkezli, eğitici merkezliydi. Şimdi biraz daha öğrenci merkezli, bağlam merkezli. Dediğiniz gibi değişimle kolay adapte olabilen. E, onlar bunu yapacak ki e, öğrenciler de aslında bu yoldan devam etsin. Bununla ilgili peki müfredatta neler yapılıyor? E, eğitim fakültelerinin müfredatı ne kadar güncelleniyor günümüz koşullarına e, dikkate aldığımızda?
Hı hı. Evet, şunu söyleyebilirim. Aslında bizim programımız, eğitim fakültesindeki programlarımızın hepsi güncel. Çünkü biz sürekli dış paydaşlarımızla görüşmeler halindeyiz. Mezunlarımızla, işverenlerle ve günceli de takip ettiğimiz için sürekli güncelliyoruz. iki bin on sekiz yılında YÖK tarafından eğitim programlarımız ortak hale getirildi ama iki bin yirmi birde YÖK tekrar programlarımızı güncellememiz için tüm fakültelere yol açtı. Dolayısıyla biz de aslında fakülte olarak Yeniden bu özellikle pandemiyle ortaya çıkan programları güncelleme ihtiyacı doğrultusunda tüm programlarımızda çeşitli güncellemeler yaptık. Ve önümüzdeki akademik yılda ilköğretim, matematik ve özel eğitimde bu güncel yepyeni programlarımızla aslında eğitim vereceğiz. İngilizce öğretmenliği ve P D R'de akreditasyon sürecinde olduğu için bir yıl kadar bekleyecek ama sonrasında onların da programları hazır ve onlar da e, bu yeni programlarıyla başlayacaklar.
Yenilenecek.
Bu yeni programda ne var? Tabii ki e, yirmi birinci yüzyıl insanın ihtiyaç duyduğu, e, işte Z kuşağının ihtiyaç duyduğu öğretmen nasıl olmalıya yönelik e, derslerimiz olacak.
Hmm.
Bol uygulamalı, işte dijitali e, güzel kullanabilen, eğitim açısından verimli kullanabilen öğretmenler yetiştirmeye çalışıyoruz.
Bu da önemli. Yani dijital becerilerini geliştirmek için neler yapılmalı?
Şimdi dijital beceriler dediğimiz beceriler sadece bilgisayarı kullanmak değil. Hı. Bir öğretmenin uzaktan da olsa sınıf yönetme becerisine sahip olması, etkili sınıf yönetimi, bunun için de pedagojik anlamda altyapısının çok sağlam olması gerekiyor.
Hmm.
Pedagojik formasyonun gerektirdiği bilgileri e, dijital ortamda kullanmak çok daha e, zorlayıcı aslında. Öğretmen adaylarına örneğin bizim eğitim fakültesinde yürüttüğümüz programlarda hep uygulama temelli eğitimlerden bahsediyoruz. İşte burada e, sanal sınıfta, e, canlı sınıf olarak adlandırdığımız sınıftan farklı olarak e, soft skills dediğimiz e, sosyal becerileri, iletişim becerileri nasıl kullanabilecekleri, e, e, kamerayı nasıl kullanacak, işte e, bilgiyi ne kadar sürede aktaracak, ne kadar sürede öğrenciye uygulama yaptıracak gibi e, uygulamalar.
Hı hı. Hmm. Yani sanki bir YouTuber'mış gibi öğretmenden beklentimiz değişti aslında.
Evet.
Hani bir bilgi küratörü gibi. Önceden bilgiyi aktarıyordu. Şimdi aslında o bilgi hangisi kıymetli, hangisi değil, bunu algılaması için öğrenciye rehberlik ediyor. Ee, o yüzden benim hoşuma gidiyor bilgi küratörü tanımı. Çok yönlü, analitik, lider, hayat boyu öğrenen, ilham veren. E, tabii bütün bunlara sahip olması için de e, aldığı eğitim çok önemli. Yani günümüz koşullarına göre sizin o söylediğiniz güncelleme meselesi önemli.
Evet. Hı hı. Ee, biz de zaten pandemi döneminde bile e, yani öğrencilerimizin hani bunları kendi kendine keşfetmesi değil, e, hali hazırda bizim okul e, fakülte işbirliği e, protokollerimiz var. Bu bağlamda işbirliği yaptığımız okullarda da bu çalışmaları yürüttük. E, pandemi döneminde uzaktan öğrencilerin eğitime destek atölyeleri yürüttük.
Hı hı.
E, P D R bölümünde ise kariyer danışmanlığı yapıldı. Yani aslında daha mezun olmadan bizim öğrencilerimiz bu yıl bu pratiği de yapma şansları buldular.
Pandemi çok etkiledi mi yerinde uygulamayı? Önceden okullara giderlerdi, orada bulunurlardı, bir staj imkanları olurdu. Çok etkiledi mi bunları?
Yerinde uygulama yapamadılar ama işte uzaktan uygulamalara katıldılar. Bir fiil e, ders planları hazırlayıp e, işte onları uyguladılar ya da danışmanlık hizmetleri verdiler.
Hepsine bulunarak.
Yani online'a taşınan süreci aslında deneyimlemiş oldular. Ben onun için öğrencilerime hep şunu söylerim, hani bir taraftan kendinizi şanssız hissedebilirsiniz ama siz aslında şanslı da e, oldunuz. Çünkü zaten birinci, ikinci sınıfta uygulama yapma şansları oluyor bizim öğrencilerimizin. Uygulama yapmışlardı. Şimdi e, online olarak da uygulama yaptınız. Aslında her ikisine de şu an hakimsiniz e, şeklinde söyledim.
Hı hı.
Hakikaten de güzel dönütler de aldık. Hem öğrencilerden hem de bizim öğretmen adaylarımızdan bu konuda.
Şimdi geçtiğimiz günlerde bir programımızda Uluslararası Bakalorya programından bahsetmiştik. Şimdi diyelim ki eğitim fakültesinde okudu öğrenci. E, I B okullarında çalışmak için ayrı bir sertifika mı alması gerekiyor, ayrı bir eğitimden mi geçmesi gerekiyor? Bununla ilgili eğitim fakültesi ne yapıyor? Kim yanıtlamak ister?
E, şunu şu şekilde söyleyeyim ben.
Hülya Hocam.
Evet, I B öğretmeni olabilmek için ayrıca bir sertifikaya ihtiyaç var ve bizim üniversitemizde biz bu sertifikayı veriyoruz ve iki yıldır özellikle mezunlarımız çok rağbet ediyorlar, bu sertifikayı alıyorlar ve bu bağlamda I B okullarında öğretmen olan mezunlarımız da var.
Hı hı.
Biz bunu bir iki yıl içerisinde I B programı yöneticileriyle de görüştük. Artık lisans öğrencilerimize de vermeye başlayacağız bir yan dal gibi, yani lisans programını okurken birkaç tane sertifika dersi alacak işte üçüncü, dördüncü sınıfta ve mezun olduğunda elinde hem normal öğretmenlik diploması olacak hem de I B öğretmeni sertifikası olacak. Bu sertifikada sadece ülkemizdeki I B okullarında öğretmen olma şansını getirmiyor, aynı zamanda yurt dışındaki I B okullarında da öğretmen olma şansını getiriyor mezunlarımıza.
Hı hı. Bu bağlamda akreditasyon da önemli. Hani yurt dışında da denince hani birinin sizi tanıması ve akredite olmanız önemli. Eğitim Fakültesi'nde Yeditepe Üniversitesi'nde bununla ilgili bize söyleyeceğiniz neler var?
Biz eğitim fakültesi olarak aslında e, yüksek öğretim düzeyinde akreditasyona ilk başvuru yapan e, fakültelerden birisiyiz ve İngilizce öğretmenliği ile e, psikolojik danışma rehberlik e, programlarımız akreditasyon sürecini başarıyla tamamladı. E, Aynı zamanda I B'nin de akreditasyonundan geçtik. Çünkü I B e, diploması verebilmek için de e, üniversite fakültenin akademik potansiyelini değerlendirdikleri zorlu bir akreditasyon süreci var orada da. Onu da başarıyla tamamladık. Akreditasyon bize neyi getiriyor aslına bakarsanız akademik kaliteyi getiriyor. Ee, akademik kaliteyi de öğrencilerimize hazırladığımız e, programların uygulamasında görüyoruz. O süreçlerin takip edilmesi, öğrenci geri bildirimlerinin izlenmesi, programın izleme çalışmalarının e, işte kaliteyi artırmada ne kadar önemli olduğunu akreditasyon süreçleri bize gösteriyor. Bu anlamda Yeditepe Üniversitesi Eğitim Fakültesi akreditasyon süreçlerini hem ulusal hem uluslararası anlamda başarıyla tamamladı.
Hı hı. Hı. Peki şimdi eğitim fakültelerinde kontenjan geçen yıla oranla çok anlamlı bir düşüş değil ama yine de düştü. kırk bir bin üç yüz otuz bir eğitim fakültesinde kontenjan var Türkiye genelinde. Başarı sırası da üç yüz bin bir sıralama var ve bu sırayı geçmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Ee, tercih yapacak adaylara bir tavsiye istiyorum. Yani eğitim fakültesi Ya şimdi öğretmen olacağım, atama problemi var, ne yapsam acaba? Kafam da karışık. Aslında çok da istiyorum eğitim fakültesinde okumayı ama bir takım kararsızlıkları olan adaylar var şu an. O yüzden ne söylemek istersiniz?
Aslına bakarsanız tercih, yüksek öğretimde bir program, üniversiteyi tercih edebilmek demek kendisini ne kadar iyi tanıyor öğrenci.
Hmm.
Eğer istediği bir alansa ne atamasına bakar, ne iş koşullarına bakar, şunu bilmesi gerekiyor. Ben istediğim alanda eğer okuma şansı bulabiliyorsam eğer, kariyerimi en güzel şekilde nasıl geliştirebilirim? Buna odaklanmalılar.
Hı hı.
Genç nüfusumuz fazla e, ve beş yıl sonrası, on yıl sonrası için e, yapılan kariyerle ilgili projeksiyon çalışmaları şuna bize şunu anlatıyor. Ee, öğrenmeyi öğrenen bireyler hangi meslekte olurlarsa olsunlar başarıyı yakalayacaklar.
Hmm. Her dönem var olacaklar.
O yüzden e, eğer hayallerinde öğretmen olmak varsa, iletişim becerileri kuvvetliyse, e, bir çocuğa, bir gence dokunmaktan, e, onun yaşamını değiştirebilme e, kapasitesine ilişkin bir içinde heyecanı varsa tercih etmeliler.
Heyecan duyuyorlarsa. Hı hı.
E, eğitim ihtiyaçları bugünden yarına çok değişir. E, o yüzden e, atamalar ya da sadece devlette değil özel sektörde, işte biraz önce bahsettiğimiz gibi dünya çapında herhangi bir I B okulunda öğretmen olabilme fırsatları, bunlar bireylerin kendi potansiyellerini nasıl geliştirdiğiyle çok ilişkili. O yüzden öncelikle kendi ilgi ve yetenekleri doğrultusunda bir tercih yapmalılar.
Hı hı. Hareket etsinler. Hülya Hocam, siz bunlara ne eklemek istersiniz?
Ben de Yelkin Hoca'nın söylediklerine katılıyorum. Ee, ama öncelikle şu var, bazen de öğrenciler, yani Yelkin Hocam dedi iste, yani istekliyse evet e, istediği mesleği seçsin ama bazen de kararsız oluyor, tanımıyor. Acaba ben bunu yapabilir miyim? Ne kadar buna e, benim becerilerim e, yeterli olacak? E, onun için şöyle, tabii ki bizim e, tanıtımlarımız oluyor, bizlere de gelip sorabilirler. E, ama hani bir işe başladıktan sonra, bir bölüm tercih ettikten sonra da eğer kendilerini e, o konuda yetkin hissediyorlarsa yola devam edebilirler ama hissetmiyorlarsa da işte hayat boyu öğrenme diyoruz ya, o sırada e, başka bir alana da kanalize olabilirler.
Hmm.
Ama tabii ki yan dallar var.
Çift anadal imkanları var, yan dal imkanları var. Hı hı.
E, dolayısıyla aslında kendilerini keşfedecekler. Ben de öğrencilere şunu öneriyorum. Kendilerini keşfetme fırsatı verecek e, üniversiteleri, fakülteleri tercih etsinler.
Hı hı.
Yani o potansiyellerini ortaya çıkartacak e, bölümleri, üniversiteleri aslında tercih etsinler.
Bazen öyle oluyor ki ki sayılar da onu gösteriyor. Üniversitede okuduğu hal, halde tekrar sınava girenler işte beş yüz bin, altı yüz bine vardı. Tekrar sınava giriyor. Kimisi yanlış bölümü tercih ettiği için. Kimi bir bakayım şansımı deneyeyim diyor ama e, Başta tam net olmasa da sonra söylediğiniz gibi ikinci sınıfta belki derste gördüğü bir şeyden, belki de bir projeden dolayı yolunu yönünü değiştirmek isteyenlere acaba üniversitede kapı açık mı, nereye gidebilir, şans var mı, buna baksınlar diyorsunuz değil mi?
Hı hı. Evet. Evet. Evet, ben de bu şekilde önerebilirim.
Hı hı. Tercih günleri var, bütün üniversitelerin kapısı açık.
Evet.
Hocalarıyla, öğrencileriyle oradalar. Keşke gidebilecek olanlar yerinde ziyaret etseler de, değil mi?
O çok önemli tabii.
O, o, o havayı teneffüs etseler.
Evet.
Tercih, yani yaşamlarını aslında bakarsanız belirleyecek bir tercih yapacaklar. Mutlaka kampüsü, eğer kampüs üniversitesi ise, ki öyle olması aslında en şeyi sağlıklısı.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü yan daldan, çift ana daldan bahsettiniz. Bunları kolayca yapabilmesi için bir kampüs üniversitesinde olması, farklı bölümler, farklı fakülteler arasında işbirliğinin yürütüldüğü kampüs üniversitesinde olması. Aynı zamanda oradaki akademik kadroyu kanlı canlı yerinde ziyaret edip, yani kim bu insanlar, akademik kadroda kim ne yapıyor, hocaların projeleri neler, mesela bizim fakültemiz için konuşacak olursak rehberlik ve psikolojik danışmanlık bölümünde bizim en kuvvetli olduğumuz yön öğrencilere bireysel, bireyle psikolojik danışma, grupla psikolojik danışma uygulamaları gibi dersleri gerçekten uygulamalı şekilde işte laboratuvar ortamında süpervizörlük, kuvvetli bir süpervizörlükle veriyor olmamız.
Hı.
Benzer şekilde çok taze, yeni açıldı özel eğitim öğretmenliği bölümü. Çok kuvvetli bir bölüm ve ülkemizin çok çok ihtiyaç duyduğu bir alan özel eğitim.
Hı hı.
Uluslararası bakış açısına sahip bir programı var. Uygulamaya dayalı yine.
Bu sene Yeditepe Üniversitesi ilk defa öğrencisini alacak.
Evet, evet.
Ee, ikinci yılı.
İkinci yılı, ikinci yılı, evet.
Evet. Çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
Teşekkür ederiz.
Yeditepe Üniversitesi'nden de konuklarım İlköğretim Matematik Öğretmenliği Programı öğretim üyesi Doçent Doktor Hülya Kılıç bizimle birlikteydi. Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Programı Başkanı Doçent Doktor Yelkin Diker Coşkun bizimle birlikteydi. Bugün programın sonuna geldik. Programın başında da ifade ettiğim gibi haftanın yedi günü Habertürk ekranlarında buluşuyoruz efendim. Yarın yine aynı saatte karşınızda olmayı umut ediyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.